Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Sarp ve Berke var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Normalde Enver'de olacaktık da.
Arkadaşlar ben önceki videomda bahsetmiştim. Bir iki kişi falan gelirse videoyu çekeceğim diye. Enver de aslında gelmişti ama arkadaşlar interneti kötü olduğu için gruptan falan çıkıyordu. İstemeden atılıyordu. O yüzden arkadaşlar gelemedi o.
Aa, başladı.
Yolda gelirken yani sniper'cı gelmiş onu vurmuş gibi yani.
Ne alaka?
Yani arkadan geliyor sonra öldürüyor.
Aga no ban yapalım.
Nova mı?
No ban yapmayalım
Hayır hayır hayır.
Yok, defansta Clash, defansta Clash.
ya.
Direkt füs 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 füs.
Fuse o kanka, fus fus fus.
Defansta Clash'ı banlayalım bak.
Tamam.
Zaten onu banlayacağız.
Onlar her türlü banlayacağız da.
Clash oynanmayacak kardeşim.
Arkadaşlar bu arada aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim. Bu arada Sarp'ın kanalı da Rexagon arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim.
Clash'ı kimse oynayamayacak. Clash'ı asla dokunamaz hem de. Öyle değil.
Fuse banıyor. Blackbeard'i kim bana da Allah aşkına ne alaka?
Ne alaka?
Bilet belki banlayalım.
Yok be.
Gördünüz
Yok
Arkadaşlar bu arada
bak.
be.
geçen gelen modun aynısı, hiçbir şey değişmedi. Yine her şey aynı yani, hiçbir şey değişmedi.
Her karakterler açık mis gibi.
Aynen yine. Her şey aynı. Hiçbir şey değişmedi.
Bu 3 gün ya da 2 gün sonra gene bitecek, sonra gene gelir.
Büyük ihtimal.
Yani half week 2 diyor zaten. 1 mi 2 mi ne diyor?
Bu arada arkadaşlar 2 gün sonra gidiyor. O sırada siz de modun tadını çıkarın yani, 2 gün sonra gidiyor.
Her karakterler de açık.
Aynen öyle. Bütün karakterler falan açık.
Ya elim donuyor ya. Bok gibi oynayacağım.
Bir şey olmaz.
Aga bak ben 2 gündür oyuna girmiyorum.
2 gündür mü?
Hı hı.
Ben de 3 gündür.
Eyvah. Aga oynardık ya kavera şimdi.
Bu arada yalan atıyor. 3 gündür oynamıyor diye bir şey yok. Daha sabah...
Ben 2 gündür hakikaten oyuna girmiyorum ama.
Fortnite diyorsun. Fortnite şey. 3 gündür adam akıllı oynamıyorum.
Oğlum 3 gündür oyuna girmem ne? He, adam akıllı oynamıyorsun. Evet, daha sabah video çektik hatta.
Abi yenebiliyoruz iyiyiz anasını.
Ne alacağım?
Ne alsam ne alsam.
Ne alacağım?
Ne alsam güzel alsam.
Buna
Birisi defüsörü alsın.
iyi ya.
Bu arada ben alırım. Arkadaşlar bu arada yani bilmediğim... Bu arada bilmediğim karakterlerle oynayacağım. Yani bende olmayan karakterlerle oynamaya çalışacağım. Onların nasıl olduğunu öğrenmek için.
Hı.
Zero iyi karakter ama diğer taramalıyı seçebilirdim bence. O güzel silah.
Cappuccino.
Ama öyle bir tık sekiyor ama yine de güzel silah. Ben seviyorum. Zero zaten güzel karakter.
Dondurma. Dondurma.
Arkadaşlar bu arada açılış ekranı yine aynı böyle. Her şey aynı zaten dediğim gibi.
Evet.
Aynen. Çok iyi olmuş ya.
Bayağı iyi.
Niye iyi seyirci yok? Moralim bozuldu. Bir moral böyle.
Attackers need to locate and defuse bombs.
Hadi be.
Aga bence o her zamanki yer.
Arkadaşlar bu arada
Kanka aynı yer aynı yer.
Aynı yer.
Attackers have discovered the location of a
Jäger var.
belki bu videonun aynısından bir tane daha çekebilirim.
bomb.
O zaman çekeyim mi çekmeyeyim mi veya başka hangi oyunları çekeyim?
Muzi var. Muzi Muzi.
Muzi var, Muzi, Muzi.
Sonuncu Muzi.
Onu söyle, yani onları yorumlara yazmayı unutmayın. Başka hangi video, hangi oyun videosu çekeyim? Büyük ihtimal çekerim. Ama çekemeyebilirim, bilmiyorum. Jäger zaten işaretlenmiş o.
Bunu ben şöyle sakladım ama.
10 seconds left before insertion.
Listen, listen. Listen'ın traplerine dikkat edin.
5 seconds remaining.
Kapkan var ya.
Kapkan.
Attackers are moving to defuse a bomb.
Kapkan unutmazsanız pek sıkıntı yok. Spam dikkat.
Oğlum kapkan 60 vuruyor ya.
Biraz OP. Ama kolay anlaşılıyor zaten ya. Açayım orayı.
Ama uğraşmak istemiyorum.
Açıyorum, dur dur dur.
Tamam, kır orayı.
Aç aç.
Al.
Zero azıcık çık bence çünkü buradan sizden vurabilirler.
Bir de şuraya baksın. Şuradaki barikata baksın.
Burada.
The attacker's bomb defuser has been
Ya.
Melisa şunun arkasında yalnız, haberiniz olsun.
dropped.
Neredesin lan?
Nasıl öldürdü? Dur izleyeceğim.
Nerede öldün?
Oha ya, adamın balına bak ya.
Melisa öldü. Aga ne ara öldünüz?
Muzi var bu arada.
Attackers recovered the defuser.
O beni öldüren.
Uy, ikisi hepsi orada lan.
Aga benim drone'u kırmışlar mı?
Geliyorum. Koru beni.
Geri geri Legion orada şeyde. B'de. Sonra sen şey Jäger'a git.
Bu arada arkadaşlar fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Abi ölmüşsün.
Hadi.
Abi ya. Çok sekiyor bu silah.
Hangisi?
Silah. Silah değil silah.
Baba aimsizleri görüyorsunuz mu?
Benimkisi daha çok sekiyor.
Aimsizleri görüyorsunuz mu?
Kanka bunların hepsi bot bot.
Bir daha kale almayacağım.
AK'ni kullanıyordum ben aslında ya. Ne bileyim birazcık noobluma denk geldi.
Zaten elimde durmuyor.
Kolsuzluğuma denk geldi.
Tamam neyse. Bu oyun bitmiştir şimdi. Yani bu el kazandık, haberiniz olsun. Direkt şu alayım
Oyunu öyle
Kesin.
geleyim.
saymıyor ama.
Kesin ya. Bu arada benim yemeğim geldi, haberiniz olsun.
Bak şimdi.
Aga ne alabilirim?
Bu da olmazsa Fink alacağım.
Lan aynı anda noka kim bastı noka? Aynı anda. Beni çakala atmış. Neyse Nomad alayım.
Barkto diye biri. Şu diğer adamlar.
Nomad al, Nomad aynen Nomad al.
Mete'nin cepleri de şey ya, doşlanıyor.
Uy, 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 uy. Ben direkt rushlıyorum şimdiden söylüyorum, tamam mı?
Kırıyorlar. Abi benim yemeğim geldi ya.
Tamam.
GG olacağız. Ben dedim size yarım saattir açmadınız videoyu.
Ben direkt rushlıyorum.
Attackers need to locate and
Neyse bir şey olmaz.
Ben direkt rushlıyorum abi.
defuse as many bombs as they can.
Aga ben vallahi videodan çıkmak zorundayım. Ban da yiyeceğim. Lanet olsun.
Ban yemem. Yani sadece açık kalsın ama oynama.
Ya illa yemek zorundayım. Azıcık dayan ya.
Oğlum yarım saattir video açmadınız.
Yarım saat video
Şu an oynayıp bitirmiştik.
Attackers have located a bomb.
açmadık o zaman çünkü Enver'in interneti kesiliyordu. Onu bekliyorduk. Ve en sonunda da zaten komple gitti.
Bomb located by attackers.
Kapkan var. Ve Valkyrie var.
10 seconds to go.
Niye? Yani. Hadi görüşürüz. Neyse
Ya
5 seconds.
arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın.
abi ya.
Video abone olma ne ya. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Attackers are moving to defuse a bomb.
Benim kanala da abone olmayı unutmayın. Şunları atayım bari işinize yarasın.
Arkadaşlar bu arada Berke ile ben devam etmek zorundayız.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sinirimden alacağım şimdi herkesi.
Bir yere gitmek zorunda. Sarp. En azından maçtan çıkmasın. Maçtan çıkarsa banner.
Ay ağzına sıç.
Çıktı. Sakin ol, videodayız. Kaç kere videoda öyle şeyler deme diyorum. Sen hala anlamıyorsun.
Ya bıçak atacak ya.
<laughs>
Nereden biliyorsun? Ya abi şuna bir sen de bıçak atman yok mu?
Yok.
<laughs> Bak orada aynen. Bak vur vur vur. Bıçak at. Çabuk at, çabuk at.
Bıçak Allah.
The attackers' bomb
Çabuk at dedim ben sana.
Ya. Abi bıçağına tüküreceğim şimdi ya.
Aa Mozi mi lan o? Nasıl ölmüş?
Lan benim bunu.
Bak Mozi'ye bak. Mozi mi lan o? Solunda lan solunda. Hiç mi görmediniz adam? Lol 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 lol. Lol. Lol.
Bu arada arkadaşlar uzun zamandır Minecraft atmıyorum.
Sağda. Bak vurmuyor vurmuyor. Görüyor musun? Adamı görüyor ama vurmuyor. Bak bu da yere sıkıyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada uzun zamandır Minecraft videosu atmıyorum.
Bak bak diğeri koşuyor. Bak diğeri nereye sıkıyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum ya takım efsane lan. Vallahi iki kişi efsane oynuyor var ya, yok ediyor adam. Bir kişiye var ya iki kişi ölüyor yani, öyle değil. Efsane oynuyorlar. Şimdiden söyleyeyim size, dikkatli olun bu adamlara.
Kalenin taramalısıyla iyi oynuyorum. Aslında iyi oynamıyorum. Sadece seviyorum.
Of. Uf, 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 uf. Ben başka yerde doğacağım gene. Kalim oynuyorsun gerçekten.
Evet. Sniper'ını kullanmayacağım.
Tamam.
Taramalısını kullanacağım sadece.
<laughs> Tamam. Tamam. Sniper'ı atın ya oyundan.
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
Atın atın. Silin oyundan oyunu. Bir işe yaramıyor. Bir şey yaramıyor.
Aa burada. Maestro, Maestro, Maestro.
Oğlum sniper'ı kullanmazsan
Frost. Maestro ve Frost'u gördüm sadece.
tamam kanka bir şey diyeceğim bak. Sniper'ı kullanmazsan kullanmamış olursun.
Bomb located by attackers.
Çok zekisin.
Değil mi?
Bayağı zekisin ya, evet.
Evet.
Haklısın. Arkadaşlar bu arada Berke'nin sesi size gelmiyor olabilir.
Yok artık. Frost var. Ben nasıl öldüm lan? Ben nasıl öldüm?
10 seconds to go.
Adam hack açmış. Banlayabilirsiniz arkadaşlar.
5 seconds left before insertion.
Videoda zaten. Banlarsınız artık. Ubisoft bunu görüyorsa mükemmelsiniz.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Yani Türkçesi gitti. Sonra söyleyemedi. Dıt. Dıt. Vur lan. Oğlum ben R2'ye basmamaya da. R2'ye kıyıyorum herhalde ben. Basmıyorum da R2. Oğlum karşımda adam varsa var ya.
Şöyle rastgele bir fırlatalım, oraya geçsinler.
R2'ye ben acıyorum galiba. Basmıyorum çünkü. Niye basmıyorum ben de bilmiyorum. Kim bağırıyor lan?
Geldim.
Oo, Frost. Oo.
<laughs>
Frost'un şeyi korumuş. Acaba onu kim koydu lan? Oğlum adını söylüyorum bilmiyorum.
O neydi lan? Oha çok korktum.
Bu ne lan? O ne oğlum? Tövbe bismillah. Oğlum adamdan ayak sesi geliyor, adam yok.
O zaman <laughs> öyle.
Oğlum adam yok, ayak sesi geliyor.
Bomb located by attackers.
E bir de biz takım bitti abi, takım yok.
Harbiden takım bitmiş.
Bedava win kazandılar biliyor musun?
Sniper'le buralar kırılıyor mu? Evet ama az. Aa yok, kırıldı.
Abi ses çıkarıyor. Ne yapalım ya? Silah vurunca ses çıkarmasın. İstemiyorum ya.
Neredeler?
Ne bileyim. Bilsem zaten ben vururum. Onun o ödüm patladı, tamam biliyorlar. Biliyorum kanka, biliyorum, bak yanımda. Birisi yanımda.
Ne taradım be.
Hoppala.
Aa!
Şuraya dikkat et kanka.
Başka bir yerden gelecekler.
Birisi öldü.
Helal. Bu merdivendekini mi öldürdün? Bak şurada biri.
Evet. Helal.
Tamam. Ölmüş zaten. Birini de ben öldürdüm.
Helal abi. Mükemmel vurdun yalnız orada.
2-3 kişi kalmış. Maestro Melis'i ama diğeri bilinmiyor.
Ama benim tuvaletim geldi. Onunu.
10 seconds remaining.
Wow. Aa, şey bitiyor, şey bitiyor. Koşmamız lazım.
10 seconds left.
Öldürdüm bunu da.
5 seconds left.
Lan hadi.
Hayır!
Allah! Frost'un trap'ine yakalandım.
<laughs> Sen o da kadın ya.
<laughs>
<laughs> Kanka yazık kafana ya.
Oh ya.
<laughs> Lan oğlum her yerim karıştı. Heh, tamam.
Kanka ben diğerkine kale alacağım. Kale kaç binlik?
Oğlum ama müthiş oynamadık mı?
Kale kaç binlik?
Kali kaç günlük derken?
<laughs> Kaç lan?
<laughs> Kaç günlük? <laughs> Kankanın günü varmış be, ben niye bilmiyorum.
<laughs> Kaç bin?
Kaç nemlik?
Evet işte kaç nemlik.
20 bin.
<laughs>
<laughs> 20 bin.
O zaman abi 20 bin çok fazla.
Almayayım abi.
Kalsın abi sağ ol. Clash 15 binlik mi?
Defenders, protect your bombs from being defused by
Clash 15 bin.
O zaman almayayım. Şimdi. Dur şuradaki merdiveni atayım. Burada merdiven olacak.
Kanka son adamı var ya, pompikli duvar açtım, adam oradaymış, sonra bir baktım. Lan ne oluyor lan? Dedi, sonra adam da arkasını dön, yani bana döndü, sonra adamı öldürdüm, sonra diğeri de oraya pusmuş, seni öldürdüm.
bomb located by attackers.
Ah söyleyemedim.
Kanka ne diyorsun ya? Şu drone benim olsun.
Adamı anlatıyorum beni nasıl
Lan neden
Before insertion.
öldürdü diye.
olmadı?
Attackers have located a bomb.
Ne neden olmadı?
Drone alacaktım.
5 seconds left before insertion.
Vuramadım.
Vuramadım.
Attackers are moving to defuse a bomb.
Yine vuramadım. Vereceğim.
O adam öldürdü birini. Mükemmel. Mük.
Artık benimsin kamera.
Dur bu kamerayı iyi bir yere saklayayım ki bunlar kırmasınlar sonra. O kadar çaba verdik. Bu ne lan? Oo arkadaşlar bu proya benziyor. Kimmiş bu ya?
Kanka şuradan giriyorlar.
Kameram nerede lan? Aa, burada. Aa, oha.
Yani söveceğim ama oha!
Bıçak attı lan. Ben orada olduğumu bilmiyordur sandım, adam bıçak attı. Lan kamerama bakayım bari. Aa. Kanka burada eş. Eş kapıyı kırıyor. Kapıyı kır. He ya. Bu kamera ne ya?
GG maç.
Kaç kaç oldu?
Bak orada silahımı görmüş ya.
4.
Ben orada görmedim onu.
Ve arkadaşlar maç yetti 4-0 arkadaşlar, ne kadar da proyuz aman tanrım. <laughs> Aman tanrım ne kadar da proyuz. Daha yani adamlar çevirmiş maçı arkadaşlar. Biz de adamlar kazanmadan bir round kazansaydık biz kazanacaktık yani. 0-4 yani arkadaşlar çok proyuz. Bayağı proyuz. Çok cool'uz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.